Kanal Urfa Haber Merkezi'nden herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Gün öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. Türkiye Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın ev sahipliğinde Anadolu Yayıncılar Derneği'nin düzenlediği yerel medya çalıştayına katılan Kanal Urfa Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahim Toru, Başkan Fahrettin Altun ile de bir araya geldi.
Öncelikle açış konuşmalarını gerçekleştirdi.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı ev sahipliğinde Anadolu Yayıncılar Derneği ile yerel medya çalıştayı düzenlendi. Ankara'da yer alan İletişim Başkanlığı'nda düzenlenen çalıştaya çok sayıda yerel ve ulusal medya temsilcisi katıldı. Çalıştaya Kanal Urfa Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahim Toru da katıldı. Çalıştayın açılış konuşmasını gerçekleştiren Anadolu Yayıncılar Derneği Başkanı Sinan Burhan ise şu ifadelere yer verdi.
Anadolu medyası millidir, yerlidir, bu topraklara bağlıdır. Anadolu medyasından mandacı olmaz, darbeci olmaz. Anadolu medyası ezan, bayrak, cumhuriyet diyen önemli bir unsurdur. Bu topraklara bağlıdır. Biz hiçbir zaman ne yirmi sekiz Şubat'ta, ne yirmi yedi Mayıs'ta, ne on beş Temmuz'da darbeye destek vermedik. Tam tersi on beş Temmuz'da bütün sokaklara Anadolu insanını davet eden yerel medya oldu.
Yerel medyanın geçmişten bugüne ülkemiz için her zaman çok kritik bir fonksiyonu oldu diyen İletişim Başkanı Fahrettin Altun şöyle konuştu.
Hiç kuşkusuz medya gerçek fonksiyonunu sadece ve sadece hakikatin peşinde koştuğu bir çabayla ortaya koyabilir. Bu hakikat gayreti elbette medyanın gerçek yakıtı, gerçek gücü olmalıdır. Güçlü bir medyanın çağımızın dijital vebası olarak nitelendirebileceğimiz dezenformasyona karşı etkin bir mücadele kudretine sahip olacağı da muhakkaktır. Biz de İletişim Başkanlığı olarak medyanın güçlendirilmesi, çalışmalarının kolaylaştırılması ve dezenformasyonla mücadele edilmesi noktasında sizlerle birlikte omuz omuza hareket etmeyi sürdüreceğiz. Çünkü hakikatin sesinin daha gür çıkması için hem bizlerin hem de siz medya mensuplarının sorumluluğu bulunuyor.
Çalıştay sonrası İletişim Başkanı Fahrettin Altun'la bir araya gelen Kanal Urfa Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahim Toru, yerel medyanın yaşadığı sorunlardan bahsederek destek beklediklerini söyledi.
Değerli izleyenler, Osmaniye'de Tarsus, Adana, Gaziantep otoyolunda Şanlıurfalı tarım işçilerini taşıyan kamyonetin bariyerlere çarparak devrilmesi sonucu sekizde ağır on beş kişi yaralandı.
Osmaniye'de Tarsus-Adana-Gaziantep otoyolunda Şanlıurfalı tarım işçilerini taşıyan kamyonet devrildi. Alınan bilgiye göre Şanlıurfa'dan Çanakkale'ye çalışmak için giden mevsimlik tarım işçilerini taşıyan Mehmet Sait Avcı yönetimindeki kamyonet, Tak otoyolunun Düziçi ilçesine bağlı Taşoluk mevkisinde direksiyon hakimiyetinin kaybolması sonucu bariyerlere çarparak devrildi. Kazada sekizi ağır on beş kişi yaralandı. Yaralılar ambulanslarla çeşitli hastanelere kaldırılarak tedavi altına alınırken kazayla ilgili çalışma başlatıldı.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde önceki gece doğurduğu bebeği sokağa bırakan annenin aynı gece düşük yaptığı gerekçesiyle aşırı kanama nedeniyle hastaneye giden kadın olduğu ortaya çıktı.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde önceki gece doğurduğu bebeği sokağa bırakan anne bulundu. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesine bağlı Camikebir mahallesinde geçtiğimiz günlerde bebek sesini duyan vatandaşlar sokağı kontrol ettiklerinde poşet içerisinde yeni doğan bir bebek olduğunu fark etmiş ve hastaneye kaldırılan bebeğin hayati tehlikeyi atlattığı öğrenildi. Bebeğin bulunmasından kısa süre sonra düşük yaptığı gerekçesiyle aşırı kan kaybından dolayı hastaneye başvuran yirmi üç yaşındaki S K isimli kadının bebeğin annesi olduğu belirlendi. İki gündür polislere düşük yaptığı için kanamasının olduğunu söyleyen ve bebekle bir alakası olmadığını iddia eden kadının bugün her şeyi itiraf ettiği ve can güvenliği gerekçesiyle sığınma evine yerleştirildiği belirlendi. Bebeğini sokağa bırakan kadının şiddetli geçimsizlik nedeniyle eşinden üç yıl önce boşandığı ve üç yaşındaki çocuğuyla birlikte bir evde yaşadığı öğrenildi. Hamile olduğunu herkesten gizleyen kadının evindeki lavaboda doğum yaptıktan sonra babasının kim olduğu henüz belirlenemeyen bebeği götürüp sokağa bıraktığı belirtildi.
Şanlıurfa'nın Karaköprü ve Viranşehir ilçelerinde silah kaçakçılarına yönelik düzenlenen operasyonda ahır duvarındaki gizli bölmede çok sayıda silah ve mermi ele geçirildi.
Şanlıurfa'nın Karaköprü ve Viranşehir ilçelerinde silah kaçakçılarına yönelik operasyon düzenlendi.
Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Jandarma Komutanlığı, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri, Viranşehir ve Karaköprü ilçelerindeki bazı kişilerin silah kaçakçılığı yaptığını tespit ederek çalışma başlattı. Ekipler belirledikleri adreslerde arama yaptı. Bir adreste silah ve mermilerin ahır duvarının gizli bölmesinde olduğu belirlendi. Duvar taşlarını kaldıran ekipler bir uzun namlulu silah, bu silaha ait üç şarjör ve bin elli mermi ele geçirdi. Diğer adreste yapılan aramada ise iki kuru sıkı tabanca bulundu. Operasyonda gözaltına alınan üç şüpheliden ikisi çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Bir kişi de adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından kentte ihtiyaç sahibi vatandaşların umutlarını yeşertecek olan proje ile beyaz, beyaz eşyadan mobilyaya, halıdan mutfak malzemelerine kadar tüm ihtiyaçları karşılanıyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, hafta sonu gerçekleştirdiği ev ziyaretleri kapsamında vatandaşların gönüllerine dokundu. Maddi durumu iyi olmayan aileleri ziyaret eden Başkan Beyazgül, vatandaşların yüzünü güldürdü. yediden yetmişe herkesin sevgisini kazanan Başkan Beyazgül, ziyaretler kapsamında ev halkının taleplerini dinliyor. Hafta sonu gerçekleşen ziyarette halıdan kilime, beyaz eşyadan mobilyaya kadar beş ailenin ev ihtiyacı giderilirken bazı evlerde tadilat yapılarak vatandaşların evleri yenilendi. Sosyal yardım ekipleri tarafından getirilen ev malzemeleri yine görevliler tarafından monte edildi. Konuyla ilgili konuşan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül şöyle konuştu.
Sosyal Yardım Daire Başkanlığımız e, tespitlerde bulunuyorlar. En dezavantajlı kişileri belirliyorlar. Saadet Hanımefendi'nin evine geldiğimizde eşinin e, madde bağımlısı olması nedeniyle evi terk ettiğini, iki kız bir erkek çocuğu olduğunu ifade etti. Geçinecek hiçbir şey yok tabi. Biz ihtiyaçlarını sorduk. Kendisine önce maddi yardım yaptık. Daha sonra buzdolabı olmadığını ifade etti. Fırın olmadığını, halın olmadığını, çekyatın olmadığını, ne ihtiyacı varsa onları tespit ettik. Bugün de onu kendi evlerine getirdik. Aynı mutluluğu biz de paylaşalım diye bugün biz de kendisini ziyarete geldik. Halkımızdan aldığımız güçle E, bu devam edecek. Etmesi de gerekiyor. Düşünün, e, hanımefendi hiçbir zaman bir buzdolabına kavuşma imkanı yoktu. Bir soğuk su içme imkanı yoktu. Biz Allah'ın izniyle bu arkadaşlarımızın, bu ihtiyaç sahibi insanlarımızın yanında olduk bugüne kadar. Yanında da olmaya devam edeceğiz.
Şanlıurfa'nın Yenişehir Mahallesi'nde yirmiden fazla öğrenciyi taşıyan servis şoförü bir anda öğrencileri yol ortasına bırakarak gitti. Küçük yaştaki öğrenciler ne olduğunu anlamazken başka bir servisin gelip çocukları götürmek istediğinde ise olay yerine polisler geldi.
Şanlıurfa'nın Yenişehir Mahallesi'nde yirmiden fazla öğrenciyi taşıyan servis şoförü öğrencileri yol kenarında bırakarak gitti. Alınan bilgilere göre olay Şanlıurfa'nın Yenişehir Mahallesi'ne bağlı Ulubatlı Mahallesi'nde yaşandı. İddiaya göre yirmiden fazla öğrenciyi taşıyan servis şoförü çocukları bir anda yol kenarında bırakarak hareket edip gitti.
Kesin ailesiyle, araçlarıyla geldi.
Çocuklar dakikalarca bu olayın şokunu üzerinden atamazken bazı öğrencilerin ise ağladıkları görüldü.
Tamam. Tamam.
Daha sonra farklı bir servis aracı olay yerine gelerek çocukları araca bindirmeye çalışsa da öğrenciler binmek istemedi. Uzun süre kargaşanın yaşanmasının ardından polis ekiplerine haber verilirken emniyet birimleri gelerek olaya müdahale etti.
Haliliye Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'nün halk sağlığını korumaya yönelik ilçe genelinde yürüttüğü denetimlerde bir kasapta satışa hazır bir ton iki yüz elli kilogram bozuk et ele geçirildi. Etlere el konulurken iş yeri mühürlendi.
Haliliye Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri ilçede gıda satışı yapan iş yerlerine yönelik rutin olarak yürüttüğü çalışmalar kapsamında Mimar Sinan Mahallesi'ndeki bir kasapta denetimde bulundu. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne bağlı veteriner hekimlerin de eşlik ettiği denetimde zabıta ekipleri satışa hazır karkas ette kokuya rastladı. Denetimini kapsamlı şekilde yürüten zabıta ve veteriner hekimler dolaplarda bulunan sakatat ve kıyma etlerde de aynı duruma rastladı. İmha etmek üzere iş yerindeki bir ton iki yüz elli kilogram bozuk ete el koyan ekipler iş yeri sahibine de cezai işlem uyguladı. İş yerine mühürleyen zabıta ekipleri el konulan etleri kamyonete yükleyerek imha etti. Zabıta Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada halk sağlığını korumaya yönelik denetimlerin ilçe genelinde periyodik olarak devam edeceği kaydedildi.
Abi cihazı bu makinelere parayı atacak mısınız abi?
Şanlıurfalı sanatçı Güler Işık'ın annesi Şemsi Işık Bikyarı koronavirüs tedavisi gördüğü hastanede hayatını kaybederken Şanlıurfa'da defnedildi.
Türk Halk Müziği sanatçısı Şanlıurfalı Güler Işık'ın annesi Şemse Işık Bikyarık, koronavirüs tedavisi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden Şemse Işık için Şanlıurfa Eyüp Peygamber Camisi'nde cenaze namazı kılındı. Cenaze törenine sanatçı Güler Işık, diğer evlatları, akrabaları ve yakınları katıldı. Yapılan cenaze töreni sonrası Şemse Işık'ın cenazesi gözyaşları içinde Yeni Asri Mezarlığı'na defnedildi. Cenaze sonrası duygularını Kanal Urfa ile paylaşan sanatçı Güler Işık şöyle konuştu.
Gelen tüm herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hepimizin gideceği yer burası. Ölüm haktır. Onun için yani şu anda bu dünyada her şey boş. Onun için lütfen birbirimizi sevelim, kırmayalım. Bize baki olan da bu zaten.
Bizler de Allah'tan rahmet dileyerek yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Bu arada taziyenin Siverek Sarıören Mahallesi'nde olacağı bildirildi. Değerli izleyenler, Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Şanlıurfa Organize Sanayi Bölgesi'nde yapımı devam eden fabrika binası inşaatında incelemelerde bulundu.
Sosyoekonomik yönden Şanlıurfa'nın en dezavantajlı ilçesi olan Eyyubiye'nin kaderini değiştirmek için projeler üreten ve uygulamaya koyan Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, ilçenin genç nüfus potansiyelinin en büyük sorununun işsizlik olduğunu, bu sorunu çözmek için kamunun tüm imkanlarını seferber ettiklerini söyledi. Geçtiğimiz aylarda başlayan kazı ve hafriyat çalışmalarının tamamlanmasının ardından betonarme kısımlarının imalatına başlanan fabrika binasındaki gelişmeleri yakından takip eden Başkan Kuş, dün yaptığı incelemelerde yüklenici firma yetkililerinden bilgi aldı.
Bu kenardaki atıklarımıza başlıyoruz. Daha sonra artık duvarları örmeye başlayacağız.
İnşaat çalışmasını bir an önce tamamlayıp fabrika binalarını faal hale getirmek istediklerini dile getiren Başkan Kuş şu ifadelere yer verdi.
Tabii sahada en çok karşılaştığımız sorun istihdam idi. Biz bu noktada Eyyubiye Belediyesi olarak istihdam noktasında da vatandaşlarımızın, özellikle gençlerimizin bu sıkıntını, bu sıkıntılarını gidereceğimize dair taahhüdümüz var idi. Ve şu anda teknik ekiple birlikte Başkan yardımcımız meclis üyemizle birlikte e, aylar önce temelini atmış olduğumuz fabrikamızın teknik olarak böyle bir e, detaylı bir şekilde incelemelerde bulunduk. Teknik ekipten aldığımız e, bilgiler istikametinde de inşallah iki buçuk üç aya kadar yapımını tamamlamış olacağız ve inşallah üç ay sonra Eyyübiyeli kardeşlerimizle, Şanlıurfalı hemşehrilerimizle birlikte inşallah açılışını gerçek, gerçekleştireceğiz ve ilk etap olarak istihdam noktasında ciddi manada Eyyübiyeli kardeşlerimizin yanında olmuş olacağız.
Gaziantep'ten bir haberle devam ediyoruz. Nizip ilçesinde tırmandığı elektrik direğindeki kabloları kesmek isteyen bir kişi akıma kapılarak hayatını kaybetti. Şahsın cesedi günler sonra bulundu.
Gaziantep'in Nizip ilçesi Hazımoğlu mahallesinde fıstık bahçesini ilaçlayan işçiler elektrik direğinin yanında bir şahsın yerde yattığını fark etti. Şahsın yanına gelen ve hareketsiz durduğunu gören işçiler durumu hemen jandarmaya haber verdi.
İlaçlamaya geldik işçilerle. İlk durduk işte, e, direğin dibinde biri yatıyordu. Hemen şey elimizi vurmadan jandarmayı aradık, muhtarımızı aradık, Hızımoğlu muhtarını. Polisler falan geldi işte. Elektrik çarpma sonucu herhalde vefat etmiş.
Bölgeye sevk edilen sağlık ekipleri tarafından şahsın günler öncesinde öldüğü belirlendi. Olay yerinde inceleme yapan Cumhuriyet Savcısı, polis ve jandarma ekipleri tarafından cesedin yakınlarında kabloları kesmek için kullandığı düşünülen bir pense bulundu.
Abi.
Sağlık ekiplerinin yaptığı incelemede şahsın yaklaşık dört gün önce öldüğü belirlenirken olay yeri inceleme ekipleri ise cesedin kimliğini belirledi. yirmi beş yaşındaki İ K olduğu belirlenen şahsın daha öncesinden hırsızlık suçundan sabıka kaydının bulunduğu öğrenildi. İncelemenin tamamlanmasının ardındansa ceset otopsi yapılmak üzere morga götürüldü.
Karaköprü Belediyesi'nin Şanlıurfa'ya kazandırdığı Battani Uzay ve Havacılık Bilim Merkezi okul ziyaretleriyle öğrencileri bilimle ve yeni nesil yazılım teknolojisiyle tanıştırıyor.
Karaköprü Belediyesi'nin Şanlıurfa'ya bir ilk olarak kazandırdığı Battani Uzay ve Havacılık Bilim Merkezi okulların yaptığı ziyaretlerle öğrencileri ağırlıyor. Şanlıurfa'nın her ilçesinden okullardan öğrencilerin ağırlandığı gezilerde öğrenciler uzay, fizik, coğrafya bilimleriyle doğunun aklı olan önemli bilim insanlarını tanıyarak ilham alıyor. Her gün programlı olarak belirli okullar Battani Uzay Havacılık ve Bilim Merkezi'ne ziyaret ederken önceki gün Haliliye ilçesine bağlı Göktepe İlkokulu öğrencileri bilim merkezine ziyaret gerçekleştirdi.
Çizimini gerçekleştirdiğimiz Modelleri bu cihazlarımıza yükleyip
Öğrenciler burada eğitim ve teknoloji sınıflarını, uzay ve havacılıkla ilgili maketleri görürken, uzay ve havacılıkla ilgili bilgiler verilip üç D yazılım, STEM ve V R ders sınıfları da tanıtılarak yazılım teknolojilerinin temeli gösteriliyor. Battani Uzay ve Havacılık Bilim Merkezi'nin sosyal robotu Ada Robot'la da tanışan çocuklar Bilim Merkezi turunda meraklı ve mutlu görünürken Bilim Merkezi'ni Şanlıurfa'ya kazandıran Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'ye teşekkür ettiler.
Akçakale Prestij Caddesi'nde süren peyzaj çalışmalarını yerinde inceleyen Akçakale Belediye Başkan Yardımcısı Halef Karataş, ilçedeki büyük değişime dikkat çekti.
Akçakale Belediye Başkanı Mehmet Yalçınkaya'nın ilçemiz batıdaki ilçeler seviyesinde olacak sözü yapılan çalışmalarla hayata geçirilmeye devam ediyor. Başkan Yalçınkaya'nın girişimleri ve Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle yapılan Prestij Caddesi'nde sona yaklaşıldı. Altyapısı, ışıklandırması, sinyalizasyon ve trafik işaretlerinin tamamlandığı caddede kaldırım ve peyzaj çalışmaları yapılıyor. Başkan Yardımcısı Halef Karataş da on iki kilometrelik cadde üzerindeki Ceylanlı Kavşağı'nda yürütülen çalışmaları yerinde inceledi. Ekiplerden bilgiler alan Başkan Yardımcısı Karataş, çalışmaların en kısa zamanda tamamlanması için talimatta bulundu. İncelemelerinin ardından çalışmalar hakkında bilgiler veren Başkan Yardımcısı Karataş şöyle konuştu.
Sınırda Yıldız ilçe inşa etme yolunda çalışmalarımız büyük bir hızla devam ediyor. Şu anda bulunduğumuz noktada Akçakale'mizin prestij caddesi olan on iki kilometre boyunca uzanan harika bir prestij caddesi ve bu caddenin en önemli kavşaklarından Ceylanlı Kavşağı içerisindeyiz. Bu caddemizde caddemizin sıcak asfaltı tamamlandı, altyapısı tamamlandı ve aşınma payı asfaltı da serildikten sonra yol işaretleri ve yol çizgileri tamamlandı. Kaldırım çalışmalarımız büyük bir hızla devam ediyor ve aydınlatma çalışmaları da harika bir şekilde şu anda tamamlanmış durumda. Ve şu anda artık sona yaklaşıyoruz. Sona geldiğimizde peyzaj çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Dairesi Başkanlığı'na bağlı olan ekiplerimizle beraber burada peyzaj çalışmalarını devam ettiriyoruz.
Harran Belediyesi Kültür ve Gençlik Merkezi Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla ilçe gençlerine birçok dalda eğitim olanakları sağlıyor.
Harran Belediyesi Kültür ve Gençlik Merkezi'nde öğrencilere yönelik ücretsiz T Y T, A Y T ve K P S S kursları devam ediyor. Öğrenciler Kültür Merkezi'nde üniversite sınavlarına hazırlık, T Y T, A Y T ve K P S S'ye yönelik kurs ve deneme sınavları gibi hizmetlerden faydalanıyor. Sınav tarihlerinin yaklaşmasıyla uygun ders çalışma ortamında ve merkez bünyesinde görev alan öğretmenlerin gözetiminde sınavlara hazırlanıyor. Harran Belediyesi Kültür ve Gençlik Merkezi'nde İngilizce kursları, robotik kodlama eğitimleri, bağlama, gitar, piyano, halk oyunları, resim kurslarının yanı sıra birçok dalda da çeşitli kurslar verilmekte. Harranlı gençler kendilerine sunulan imkanlarla sınavlara hazırlandıklarını ve merkezde düzenlenen kurslarla sportif, akademik, sanatsal ve kültürel gelişmelerine de katkı sağladıklarını belirterek Başkan Özyavuz'a teşekkür ettiler.
Üniversite sınavına hazırlanıyoruz. Harran Gençlik Kültür Merkezi'nde hazırlanıyoruz arkadaşlarımızla. Burada sessiz ortam sağlandığı için, bir de kitaplar, ekstra denemeler olduğu için burada bayağı rahat hazırlanıyoruz. Belediye Başkanımız Sayın Mahmut Özyavuz'a bu imkanları sağladığı için çok teşekkür ediyoruz.
Siverek Belediyesi daha önce sit alanı olarak ilan edilen bölgelerde tarihin gelecek kuşaklara aktarılması amacıyla sokak sağlıklaştırma çalışmasına başladı.
Siverek Belediye Başkanı Ayşe Çakmak'ın talimatıyla harekete geçen ekipler tarihin korunması ve gelecek nesillere aktarılması amacıyla çalışma başlattı. Fen İşleri Müdürlüğü tarafından hazırlanan Sokak Sağlıklaştırma ve Cephe İyileştirme Projesi kapsamında Hasan Çelebi Mahallesi'nde Arnavut taşı döşemesine başlandı. Tarihi yapının korunacağı projenin aynı mahallede on yedi, kırk, otuz beş ve otuz yedinci sokaklarda yapılacağı belirtildi. Belediye Başkanı Ayşe Çakmak'ın projeye önem verdiğini dile getiren Mimar Hilal Çetin çalışmalara başlandığını söyledi.
Tarihi dokuyu koruyarak gelecek nesillere tarihi zarar vermeden e, Ayşe Başkan, Belediye Başkanımızın e, talimatı üzerine çalışmalarımıza başladık. Ekibimiz arka tarafta şu an eski adıyla Siyah Taş, şu an e, Arnavut Taşı da deniyor kendisine. Taş dizimine başladılar. Tarihimizi aslında korumak.
Amaç bu tarihi gelecek nesillere aktarabilmek, tarihimizi unutmamak.
Kültürel varlığımızı koruyup gelecek nesillere aktarabilmek için en iyi şekilde belediyemiz adına, e, belediyemizin bize verdiği talimatlarla çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Belediye Başkanı Ayşe Çakmak'a teşekkür eden mahalle sakinleri tarihi korumanın önemli olduğunu söyledi.
Bozova Belediyesi ekipleri merkez ve kırsal mahallelerde deforme olmuş yolları yenileyerek parke taşı döşeme çalışmalarını sürdürüyor.
Bozova Belediyesi her alanda hizmetlerine ara vermeden devam ediyor. Belirlenen program dahilinde kent merkezi ve tüm kırsal mahalle, köy ve mezralarda çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Bozova Belediyesi kent merkezi başta olmak üzere kırsal mahallelerde deforme ve yerinde sökülen parke taşı döşeme çalışmalarını aralıksız olarak sürdürüyor. Bozova Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri kent merkezindeki cadde ve ara sokaklarda deforme olan ve yerinde sökülen park taşları döşeme çalışmalarını aralıksız olarak sürdürüyor. Belediye Başkanı Suphi Aksoy'un talimatı ve halkın istekleri üzerine Yavuz Selim Mahallesi'ndeki birçok sokakta deforme olan parke taşları yerinden sökülerek yeni parke taşı döşeme çalışması gerçekleştirildi.
Viranşehir Belediyesi yaklaşan yaz ayları öncesi haşerelerle mücadele kapsamında ilçe genelinde ilaçlama çalışmalarını sürdürüyor.
Viranşehir Belediyesi Sağlık Müdürlüğü ekipleri vatandaşların rahat bir yaz geçirmeleri için ilçe genelinde toplum sağlığını tehdit eden sinek ve haşerelerle mücadele kapsamında ilaçlama çalışması gerçekleştiriyor. Havaların ısınmasıyla birlikte artan sivrisinekle insan sağlığını tehdit eden ve bulaşıcı hastalık taşıyan her türlü kemirgen ve uçan haşereye yönelik ilaçlama hizmetleri Viranşehir Belediyesi Veteriner Hekimi Mahmut gözetiminde yürütülüyor. Ekipler su birikintileri, bataklık, çöp alanları, kanallar, foseptik çukurları ve gübrelik alanlarda holter ve sırt pompalarıyla mahalle, ana cadde ve sokaklardaysa donanımlı araçlarla etkin bir şekilde ilaçlama çalışması yapıyor.
İlaçlama sırasında insan sağlığına zarar vermeyen maddeler kullanan ekipler, günlük ilaçlama hizmetinin yanı sıra vatandaşlardan gelen talepleri de değerlendirmeye alıyor. İlaçlama çalışmaları hakkında bilgi veren Viranşehir Belediyesi Sağlık İşleri Müdürü Veteriner Hekim Mahmut Çetin şöyle konuştu.
Yoğun bir larva çalışmasından sonra bugün e, uçkun mücadelesine başladık. İnşallah e, Viranşehir'e güzel, e, huzurlu bir yaz yaşatacağız bu sene.
Değerli izleyenler, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte karşınızda olmak dileğiyle, hoşça kalın.